Ne özürü? Niye özür dileyim ki senden?
Affedersiniz, ben galiba yanlış anladım. Şey ben sadece...
Galiba ama sen bile hala emin değilsin. Kendini bu kadar önemseme.
Haklısınız. Özür dilerim.
Ne bu şimdi? Özür dileyip ne yapmaya çalışıyorsun? Bu mazlum, mağdur rolleri hangi oyunun parçası? Yine neyin peşindesin?
İnanın rol yapmıyorum. Ben sadece işimi yapmaya çalışıyorum. Hem en başından beri neden burada olduğumu biliyorsunuz. Eğer Ömer olmasaydı...
O çocuğa dua etsen. Eğer o olmasaydı senin gibi biri bu eve adım bile atamazdı. Bunu aklından sakın çıkarma.
Merak etmeyin, unutmam. Ben unutsam bile siz bana her zaman hatırlatırsınız.
Küstah.
Sık dişini Meryem. Ömer'i hatırla, sık dişini.
Hem hırsız hem küstah. Kendinizi zorlamayınmış. Senden özür dileyen kim? Ne işi var hasta çocuğun dışarıda?
Ne işin var senin dışarıda? Daha iyileşmedin.
İyileştim.
Bak yüzün hala çok solgun. Üşütmemen gerek. Hadi bakayım içeri.
Hayır, sen olmasan gitmem.
Mutsuz olduğumu kim söyledi bakayım? Bir kere sen yanımdasın. Ben nasıl mutsuz olurum?
Bilmiyorsun ama. Gülmezsen gitmem.
Bak güldüm. Hadi şimdi içeri gidelim. Hatırım için gel.
İyileşmeden dışarı çıkmak yok. Dememiş miydim? Çocuğun hasta olduğunu bile bile. Niye dikkat etmiyorsun?
Haklısınız. Daha dikkatli olmalıydım. Hadi ablacığım gel.
Ne özürü? Niye özür dileyim ki senden?
Ne kadar da aptalım. Niye özür dileyeceğini düşündüm ki? Neden?
Abla, siz Levent abiyle barışmadınız mı?
Ablacığım, sen niye böyle şeylerle kafanı yoruyorsun?
Kafanı yormak ne?
Yani böyle şeyleri düşünme demek istiyorum. Çocuklar büyüklerin böyle işlerine karışmaz. Onlar oyun oynar, e, yemek yer, uyur ve büyümeye çalışır.
Küsünüz işte.
Karnın acıkmadı mı senin? Bakalım Aysel abla bugün ne yemek yapmış? Oo, mercimek çorbası var. Bebekken ne severdin? Tabak tabak yerdin. Vereyim mi azıcık?
Barışın ama.